Kerem Asaf ile Yusuf araba vurmacı oynuyoruz. Arabalarımızı dizdik. Üç tane araba. Oradan da kırmızı arabamızla atıp buradaki arabaları vuracaklar. Hadi bakalım. Kim atıyor önce?
Ben.
Sen mi atıyorsun?
Ama ay araba şuraya arabayı atamadım.
Sen küçük arabayla attın sen. Hadi bakalım. Şimdi Yusuf abi atıyor. Ön... Sen bir daha tamam. Küçük arabayla yanından geçti, vuramadın. Evet, şimdi Yusuf atıyor. Oo, yanından geçti, olmadı. Hadi bakalım, tekrar deniyoruz. Hadi bakalım, at oğlum. Aa, yoldan geçen birine çarptı. Arabaya bastılar. Evet. Tekrar deniyor Kerem Asaf. Yanından geçti. Şimdi sıra Yusuf'ta. Hadi bakalım Yusuf. Oo, diğer tarafa gitti. Olmadı. Hadi bakalım, tekrar deniyoruz. Evet, Kerem Asaf. Aa, araba takla atıyor. Kerem Asaf biraz daha yaklaştı. Yine olmadı. İstersen Yusuf abinin arabası atabilirsin. Yusuf'unki daha büyük araba. Daha da yaklaşıyor, vurdu. Biraz hile yaptık ama. <laughs> Olsun. Geri kalanları da devirmeye çalışıyor. Hepsini devirmeye çalışıyor. Hepsini devirdi. Hadi bakalım, sıra Yusuf abi de. Yusuf tekrar deneyecek. Atıyor. Hop, yanından geçti, yine olmadı.